Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan dere yatakları çarpık yapılaşma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Uzmanlar bir kez daha yasa ve yönetmeliklerin doğru uygulanması gerektiğini hatırlatıyor.
Doğu Karadeniz bölgesinde şiddetli yağışların etkisiyle meydana gelen sel ve heyelanlar dere yataklarındaki yerleşimlerde hasara neden oluyor. Çarpık yapılaşma Artvin, Giresun, Rize ve Trabzon illerinde ön plana çıkıyor.
Sürekli nüfus artıyor. Yer arzı yani arsa arzı sürekli artıyor. Dolayısıyla yasa ve yönetmenlikler artık geçerli olmuyor. Hala e, dere yatakları talan ediliyor.
Jeoloji mühendisi Profesör Doktor Osman Bektaş, küresel ısınmanın olumsuz etkilerine değindi.
Bölgede sel ve buna bağlı heyelanların tehlikesi arttığı gibi riskleri de artmıştır. Heyelan tehlikesi hem sel tehlikesi azdı ama bugün her ikisi de yükseldi.
Çözüm önerisi sundu.
Yapılacak iş şu: devletin çıkardığı yasa ve yönetmenlikleri doğrudan uygulamaktır.
Su seviyesinin yükseldiği derelerdeki yapılaşmayla ön plana çıkan dört ilde geçtiğimiz yıllarda tespiti yapılan riskli binaların henüz yıkımı gerçekleştirilmezken bölgede tehlike sürüyor.